Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar, ben Batuhan. Bugün sizlerle beraber Ark Primal Fear'ın 15. bölümüne hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün yanımda Gökdeniz var. Hoş geldin Gökdeniz.
Hoş buldum.
Arkadaşlar bugün Primal Fear'ın 15. bölümündeyiz. Bugün Nova hayvanları öldürüp ondan sonra onları tame'leyeceğiz. Tier 5'teydi. Şunların ikisini halledeceğiz bugün. Belki eğer şey olursa, malzememiz falan da yeterse şunlardan bir tane kesmeyi düşünüyorum. Neyse önemli değil. Şuna bakalım. 4 tane değil, bir tane. Yapabiliyor muyum? Neler lazım? Ha, bayağı şey lazım. Neyse tamam. O zaman bu bölüm bunu keselim. Gökdeniz boss alanına git kanka. Eyvah gitti lan hayvan. Neredesin? Geldin mi? Adam öldü. Çıkartıyorum kanka direkt. 3 2 Çıkartıyorum hadi, hazır mısın?
Bir dakika, bir dakika. Evet.
Çıkarttım. Kanka 227 milyon canı var, tamam mı? Ben zaten C skill'ini spamlayacağım. Ölmemeye dikkat et. Hayvan gibi vuruyor. Ananı avradını. Oğlum hayvan öldü. Öldün mü?
Hayır.
Hayvan öldü lan. Neyse şeyle devam edeceğim artık. Eyvahlar olsun. Nasıl ölür? Buga girdim abi. Buradan komutla çıkalım. Kanka ben boss yerine ışınlansam ölmem değil mi?
Ölebilirsin. Yerin altına girdi galiba.
Tamam dur dur, gitme gitme, beni bekle beni bekle, gitme. Tamam onlar yerin altına giriyor biliyorum. Ananı avradını oğlum.
Bana o kadar vuramıyor kanka.
Kanka ben şey yapmadım ya. Bu şeyleri koymadım bir de hayvana. Neyse hadi. Kesin kanka. Ben de şuradan iniyorum bir dakika. İnemiyorum. İnemiyorum, dikkat et. Abi ne oluyor ya? Ta oradan bana nasıl etki etti ya bu? Oğlum beni bir salsanıza. Ya beni bir sal. Bak kanka içime bir şey girdi ya.
Ben öldüm, hayvan öldü mü bilmiyorum. Hayvan yaşıyor.
Hayvan yaşıyor ya. Hayvan yaşıyor öyle.
Ama nasıl bineceğim ben ona?
Sen ona binemeyeceksin. Sen bir artık başka bir hayvan getir. Bak bak beni ittiriyor, beni ittiriyor.
Kanka onu öldürür ama benim.
Biliyorum, fark ettim.
Orada onu gidip kozuyalım, ondan sonra şey yapmam lazım.
Kanka almayı dene ama. Hayvan gibi güçlü, ne yapayım yani. Senin hayvanın yarı canı var şu an. Kendime döndürmeye çalışıyorum.
Lan.
Sonunda abi, vallahi sonunda yani. Seriden indim kanka, yumurtayı almaya gidiyorum ben. Yumurta nerede abi? Ne yapıyorsun o? Ha. Ne oldu lan, öldük.
Öldü.
Kanka yumurtaya bir baksana, nerede yumurta? Hı?
Ben şu an yumurta diye bir şey göremiyorum.
Detaylı bir arama yapacağız ya.
Yumurta mı düşmesi gerekiyor?
Evet. Yumurta olarak düşüyor. Ya anasını sattım hayvanı ya, bir gitsin. Hı. Tamam. Şimdi nerede? Benim şey bu mu Reaper? Oğlum bir gitsenize, bir gidin lan. Başlayacağım sizin elektriğinize.
Kanka bak. Bende şu an Destroyer Soul var. Sonra bir tane onun armor'u var.
Kanka tamam, eğri var, onu ben de biliyorum ama bak bize şey lazım, yumurtası.
Bir de Demonic Descension item diye bir şey verdi.
Tamam onu biliyorum, o kalsın. Ay buldum yumurtayı, buldum buldum buldum, tamam buldum. Hop aldım yumurtayı. Tamam. Dur lan, alamıyorum. Aldım, şimdi aldım kanka. Vurmayın arkadaşlarım bak. Bir daha o şoku verirseniz var ya, hepinizi öldürürüm burada. Dur lan.
Bir de roket diye bir şey çıktı ama bunu kullanmayı
Al terbiyesiz. Şöyle abi seriden.
onu bu yapmamız gerekiyor mu?
Hayır, bayıltmamız gerekmiyor, yumurtadan çıkıyor. Ben eve gidiyorum kanka. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi sonunda öldürdük şunu. Şimdi gelelim abi. Şu yumurta toplama şeyini kapatacağım burada.
Azıcık bakayım.
Neredeydi? Ha bu, kapattım. Şimdi artık bunun yumurtadan ya yine yarım saat falan sürer büyük ihtimal.
Ne kadar da çıkıyor.
Bakalım. Atayım da şuradan. Şöyle.
Bittim.
Yarım saat artık bilmiyorum kanka ne kadar süreceğini. Bak. 3 dakikada çıkıyormuş lan. Allah Allah. Şey gibi değil. İyi indirimler gibi değil. Ben onu o kadar beklemiyordum da. İyi neyse. Güzel oldu tamam. Neyse şimdi bunları ne yapalım, atalım mı? Ya da alalım da kalsın ya şuraya. Şunun içinde kalsın. Bunu da at abi.
Sanki sunucu bende açık, bilgisayar uçuyor.
Şunu da kapat. Bunu da at abi, bunu da. Şimdi bunu koy. Bunu koyabiliriz. Şu malzemeleri şey yapalım. Dönüştürelim. Bunu da at. Bunları böyle. Bunu da dönüştür.
Şeyleri atayım mı kanka?
Neleri?
Bu roket şeyleri falan verdi ya planları.
3 tane mi? Biri böyle radyoaktif, biri böyle seri seri atan. 4 tane var. Bir tane de yuvarlak mor.
Ay,
Hı?
evet.
Tamam at. Burada var zaten. Yani bende çıktığı için problem yok. Senin zırhı kaçlık verdi?
Ha?
Zırhı kaçlık verdi zırhı?
Hı.
Baksana yumurtanın büyüklüğüne.
Zırh 2000.
Tamam iyi. 2000'lik iyi. Benimki 800 de. Büyüklüğe bak. Bir şey de alacağız.
2000 ne lan öyle?
Neredeydi o? Koza nerede kanka? Ha, kozalar bende.
Çoğaltacağız değil mi? Destroyer Soul'u koyuyorum kanka da bu turuncu şey ne işe yarıyor?
Kanka oturuncular kalsın. Onların şöyle bir durum var. Onlar bir de bu pikon var ya. Bunun yanında bir tane daha pikon var. Tier 5'te iki tane ya. Onu da öldürdükten sonra ondan da öyle bir şey çıkacak. Onların ikisini birleştirip bu işte demonik veya celestial hayvanlara veriyorsun. Bayağı güçleniyorlar.
Nasıl?
İşte güçleniyorlar.
Evrim geçiyor.
Evrim değil de güçleniyorlar işte. Evrim de olabilir artık, sen ne diyorsan o. Burada bir tane şey var abi. M var. Keçi. Goat. Bakalım bunlar ne durumda. Oo, 611 tane çıkarmış. Helal lan. Bunları alalım abi. O da böyle yakmaya devam etsin.
Bu Apex liraları yani birini kaldırak kanka çok yumurta.
Ney?
Şu artık Alfa, Apex, Toksikleri
Kalsın ya, kalsın kalsın, önemli değil. Topluyor zaten makine, kalsın. Kanka içeri bomboş duracağına böyle kalsın. Bir şey değişmiyor. Evet.
Hoş geldin.
Ne aldım? Gel şuraya.
Oğlum.
Ne oldu?
Neyse tamam at. Ama işte bak sen öyle alırsan bu da böyle olur. Bunu durdurmak lazım şimdi. Davranış dolaşmaya baktı.
Dur.
İyi lan durdu. Ya daha bu büyüyecek işte, öyle problem var. Bunu büyüteceğiz. Büyüdükten sonra. Buraları keserim büyük ihtimal.
Çabuk büyüyor. Ya çabuk büyüyor ya.
Kaç dakikaya büyüyecek lan bu? Bu biraz uzun sürer ya.
Şu an bile 2 milyon canı var.
Saat değil ya. 5.1 falan diyor. Baksana oğlum şimdiden şu kadar büyük oldu.
Bunu da kopyalayacağız mı?
Evet. Ve şöyle yapacağız. Bunlardan kanka bundan 4 tane olacak. Pikkon'dan da 4 tane yapacağız. Böyle.
Nasıl yani?
Bayağı. Evet arkadaşlar şimdi geldik. Pikkon boss'u kesmeye geldik buraya. Şimdi gelmezsen tamam. Açıyorum kanka. Bak bu uçuyor. Tamam mı? Unutma onu. Bu havada gezecek. Böyle bize şey falan gönderecek. Dangalak kendisi. Ben neredeyim abi? Ayıptır sorması ya. Vallahi neredeyim ben? Ne oluyor ya? Heh. Bak yukarıda görüyor musun bak? Evet arkadaşlar şöyle gördüğünüz gibi Pikkon'umuzu temledik. Skill'lerini size göstereyim, yeteneklerini. Şöyle sağ tıka basınca çevreye bir şeyler fırlatıyor. Bu arada drone'u bulamadım. Drone'u nasıl çıkarttığını biliyorsanız şöyle bir yazarsanız yorumlara sevinirim. C tuşuyla şöyle bir şey atıyor. Yani bayağı güçlü bir hayvan. Gördüğünüz gibi bayağı. Yani biz beğendik, güzel kullanırız. Zaten bu bosslarda falan bunları kullanacağız. Şöyle CTRL X'e basınca etrafa bir şeyler yayıyor. <clears throat> CTRL C'de de aynı şekilde patlamalar oluyor. Başka var mı bilmiyorum. Bir de CTRL sağ tık var mı ona bakayım. CTRL sağ tık yok herhalde. Hayvan böyle. Evet arkadaşlar 15. bölümün sonuna geldik. Gördüğünüz gibi bu bölümde Demonic Megapithecus'la Celestial Tylo'yu power upladık. Öyle gördüğünüz gibi güzel bir bölüm oldu. Bayağı uzun sürdü. Bayağı keseceğim, büyük ihtimal 20 dakika falan olur. Kendinize iyi bakın, görüşürüz.